Tekrar nefes al burnundan. Boşalt nefesi tekrar burnundan. Burnundan nefesi alırken omuzlarını geriye doğru yuvarla ve boşalt nefesini. Tekrar al nefes. Boşalt nefesini burnundan. Tekrar al nefes. Boşalt nefesini. Şimdi tam tersi. Al nefes. Omuzların arkadan öne doğru yuvarlanıyor. Ver nefesini. Al nefes. Ver nefesini. Tekrar al nefes. Boşalt nefesini. Şimdi getir sağ elini sol şakağına yerleştir. Sol elinde sol omuzunda. Al merkezde nefesini. Yatır başını sağ tarafa doğru ve boşalt nefesini burada. Tekrar al nefes. Gel merkeze. Tam tersi yöne. Yatır başını ve burada boşalt nefesini. Al nefes. Gel merkeze. Yatır başını sağa. Ver nefesini. Al nefes. Gel merkeze. Yatır başını sola. Ver nefesini. Al nefes. Gel merkeze. Yatır başını sağa. Ver nefesini. Al nefes. Gel merkeze. Yatır başını sola. Ver nefesini. Ve al nefes, gel merkeze. Şimdi boynumuza masaj hareketi yapacağız. Bunun için elimizle bu şekilde sağ ve sol arkaya ensemize masaj yapıyoruz. Oradaki kasları rahatlatalım. Şimdi baş parmaklarımızı tam şu şekilde kulaklarımızın üzerine yerleştiriyoruz. Bu hareket alnımızdaki yatay çizgiler için çok güzel bir hareket. İşaret ya da orta parmağımızı kaşımızın üzerine yerleştiriyoruz. Omuzlarımızı rahat bırakıyoruz. Burnumuzdan nefes alırken parmaklarımızı Tam saçımızın başladığı yere kadar getirip alnımızı oraya doğru taşıyoruz ve dik bir şekilde duruyoruz. Ellerimiz sanki bir taçmış gibi başımızda ve karşıda tam bakışlarımızı göz hizasında tutarak ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, bayağı bir sıkıyız burada. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi götür parmaklarını geriye doğru. Al burnundan nefes. Boşalt nefesini tekrar. Yap parmaklarını kanca şeklinde. Getir, yerleştir iki kaşının ortasına. Al burnundan nefesi. Nefesi boşaltırken kaşlarının üzerinden şakaklarına doğru boşalt nefesini. Tekrar. iki. Al nefes, boşalt nefesini. üç. Al nefes, boşalt nefesini. dört. Bu hareketi yaparken bayağı sıkı bir şekilde iki kaşı birbirinden ayırıyoruz. beş. Al nefes. altı. Al nefes. yedi. Al nefes. sekiz. Al nefes. dokuz. Al nefes. on. Getir şimdi parmaklarını yerleştir alnının ortasına. Merkezdeyken gene omuzlar rahat. Al burnundan nefesi. İki yana doğru giderken boşalt nefesini. bir. Orta basınçta bir şiddet uyguluyoruz. iki, üç. Al nefes. dört. Al nefes. beş. Şimdi getir kaşların üzerine yerleştir parmaklarını. Ve gene buradayken nefesini alıyorsun. Saçının başladığı yere kadar hareket ederken nefesini veriyorsun. bir. Al nefes. iki. Al nefes.
üç. Al nefes. dört. Al nefes. beş. Şu tam saçının başladığı yere geldiğinde küçük bir basınç uygula oraya, akupunktur noktalarına ve ver nefesini. Şimdi getir ellerinin tam şu bilekle birleştiği kısmı yerleştir. Kaşların üzerine. Alnını yukarıya doğru taşı. Ama dikkat et, alnında hiçbir kırışıklık oluşmasın. Gene dik oturuyoruz. Omuzlarımız rahat. Kaşlarımızı hafif yukarıya doğru çekiyoruz. Ve bakışlarımız aşağıda. Buradayken gözlerimizi kapatıp açıyoruz. on sayı. Kapat, aç, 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 kapat, aç. Ellerimizi hiç bırakmıyoruz. Bu sefer bakışlarımız kırk beş derecelik açıyla gene aşağıya doğru bakıyor. Ama dik değil, kırk beş derecelik açıyla. Tekrar. Kapat, aç, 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 kapat, aç. Bu sefer tam göz hizasında karşıda bir noktaya bakıyoruz. Kapat, aç, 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 kapat, aç. Bu sefer kırk beş derecelik açıyla yukarıda bir noktaya bakıyoruz. Kapat, aç, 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 kapat, aç. Şimdi tam yukarıya on ikiye doğru bakacağız. Ama başımızı kaldırmadan, hatta birazcık daha çenemizi hafif aşağıya doğru düşüreceğiz. Ve bu sefer gözaltı kapaklarımızı da yukarıya doğru taşıyacağız.
Yani tam on ikiye bakarken ve kesinlikle alnınızda bir kırışıklık oluşmadığına dikkat edin. Tam on iki yönüne bakıyoruz ve gözaltı kapaklarımızı yukarıya doğru çekiyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve şimdi burada tam yukarı doğru bakıp gözaltı kapağımızı kaldırmışken orada tutuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve kapatıyoruz gözlerimizi. Ellerimizi saçımızdan geriye doğru götürüyoruz. Bacaklarımızın üzerine yerleştiriyoruz ellerimizi. Burnumuzdan nefes alıyoruz. Nefesi tekrar burnumuzdan boşaltıyoruz. Eğer kollarınız yorulduysa kollarınıza vuruş vurun. Pıt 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 küçük küçük vuruşlar yapın. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Nasıl şu anda alnınızda ve şu gözlerinizin, kaşlarınız üzerinde birazcık böyle bir hareketlenme olmuş olması gerekiyor. Eğer gerçekten hareketi düzgün yaptıysanız orada şu bölgede bir hareketlenme var şu anda. Şimdi burnumuza geçiyoruz. Yaşla beraber şuradaki kaslarımız da kısalıyor ve o kaslar kısalınca burnumuzun ucu da düşüyor. Bunun için tam burun kanatlarına yerleştiriyoruz parmaklarımızı. Küçük küçük dairelerle yukarıya doğru gidiyoruz. Gözümüzün başladığı yere kadar ve oradan aşağıya doğru dümdüz geliyoruz. Tekrar küçük küçük dairesel hareketlerle yukarıya çıkıyoruz ve tekrar aşağıya doğru. Tekrar küçük küçük dairesel hareketlerle yukarıya ve buradan aşağıya doğru. Şimdi gülümseme çizgilerimiz için dudaklarımızı kapatacağız ve, e, havayı tam şu üst bölgeye göndereceğiz. Kırışıklık oluşmaması için de parmaklarımızla dudak kenarımızı kapatacağız ve içeride dudaklarımızı pompalayacağız. Bir on daha. Tamam. Dudak kaslarımızı rahatlatmak için Yapıyoruz. Şimdi şu elmacık kem-, e, üst yanaklarımız için dudaklarımızı içeriye doğru alıyoruz, dişlerimizin üzerine doğru. Ellerimizi de tam avuçlarımızı elmacık kemiklerimiz ve yanaklarımızı destekleyecek şekilde yanaklarımıza yerleştiriyoruz. Ve ona kadar burada duruyoruz. Dik oturmayı unutmayın. Burnunuzdan nefes alıp burnunuzdan nefes veriyorsunuz. Başlıyoruz harekete. Hareketi bitiriyoruz. Şimdi şu elmacık kemiklerimizi yukarı kaldırmak için gene çok güzel bir hareket var. Genelde bunu yapamadığınızı söylüyorsunuz. Hareketi şimdi göstereceğim. Gene dudaklarımızı dişlerimizin üzerine alıyoruz. Ve baş parmaklarımızla kırışıklık oluşmasın diye dudaklarımızın yanına yerleştiriyoruz baş parmaklarımızı. Ve bu hareketi yaparken gülümsemeye çalışıyoruz ve bu elmacık kemiği kaslarımızı, şuradaki yanak kaslarımızı yukarıya taşıyoruz. Tabii kırışıklık oluşmaması için baş parmaklar dudak kenarında, orta parmak ya da işaret parmakları, ke-, e, parmaklarımızda tam kaz ayağımızda hiçbir şekilde kırışıklık oluşmasın diye ve on sayı hareketi yapıyoruz. Ve hareketimizi bitiriyoruz. Gelin şimdi yerleştirin parmaklarınızı köprücük kemiklerinizin üzerine. Başımızı geriye doğru yatırırken boynunuzda hiçbir şekilde acı olmaması gerekiyor. Alt çenemiz hafif dışarıda, dilimiz damakta. Yatırıyoruz başımızı. on sayı benimle beraber sesli bir şekilde sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Acele etmeden gel şimdi merkeze. Çevir başını sağ tarafa doğru. Yatır başını geriye. Alt çeneni kaldır. Alt çene önde, dil damakta. Gene on sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Acele etmeden gel merkeze. Şimdi sola doğru çevir başını.
Yatır geriye. Çeneyi yukarıya doğru kaldır. Alt çene hafif dışarıda, dil damakta on sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Acele etmeden gel yavaşça. Şimdi gıdı için gıdım şuradaki fazlalığı şöyle iki parmağımızın arasına alıyoruz. Baş ve işaret parmağımızın arasına ve sağa doğru, kulağımıza doğru taşıyoruz o fazlalığı. Daha sonra diğer elimizle diğer tarafa, tekrar öbür tarafa, diğer tarafa ve son kez. Şimdi elimizi bu şekilde gıdıda kolajeni arttırmak için vuruşlar yapıyoruz. Gel şimdi vur dekolte bölgene. Dik duruyorsun. Omuzlarını rahat bırak. Burnundan nefes alıp burnundan vermeye devam et. Omuzlarına vur. Kollarına vur. Nefes alıp vermeyi unutma. Boynuna, ensene, yanaklarına, alnına, başına. Hem kan dolaşımı hızlansın, hem kolajen seviyemiz artsın. Şimdi getir parmaklarını, baş parmaklarını yerleştir çenenin altına. İşaret parmakların burnunun üzerinde. Elinle yanak arasında boşluk kalmasın. Al nefes burada. Nefesi boşaltırken yanaktan kulağa doğru bastırmadan ilerle. Tekrar al nefes. Kulağa doğru giderken boşalt nefesini. Tekrar al nefes. Kulağa doğru giderken dur şimdi burada şakakta. Hiç bastırmadan aşağıya doğru indir köprücük kemiklerini. Tekrar koy, yerleştir baş parmağını. İşaret parmağın burnunda, hiç bastırmadan. Şakaklarda bekle. Aşağıya doğru çek, hiç bastırmadan köprücük kemiklerini hafif tampon yapar gibi. Sür ellerini birbirine. Isıt ellerini.
Kapat gözlerini, yerleştir avuçlarını gözlerinin üzerine. Sıcaklığını hisset. Al burnundan nefesi. Bu sefer nefesini boşalt ağzından. Tekrar al nefes. Nefesini boşalt. Hiç gözünü açmadan getir, ellerini yerleştir bacakların üzerine. Avuçların yukarıyı göstersin. Kendi nefesinde kal. Çalışma boyunca bedeninin ve yüzündeki kasların sana eşlik etmesi sebebiyle onlara teşekkür et. Bu çalışmayı tamamladığın için kendine teşekkür et. Şimdi aç gözlerini. Sarıl kendine. Seni seviyorum. Sen benim için çok değerlisin de. Ve çalışmama katıldığınız için ben de hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi bir beş dakika yorumları açacağım. Bana sormak istediğiniz soru varsa lütfen sorun.